My Life Danışmanlık Ekrem Çulfa ile İçgörü programını sunar.
Değerli seyirciler, tekrar merhabalar. Sizi bir haftadır bayağı bir özledim. Hem yeni bir yaşam hem de İçgörü programında haftada iki kez buluşsak da tekrar bir özlem hasretle karşınızdayız. Bugün çok değerli bir uzmanımız var yine, Yüksel Köksal hanımefendi. Aile, evlilik, ilişki uzmanı ve boşanma konusunda da çok iyidir kendisi. Çünkü birlikte çalışıyoruz, buna görüyoruz, şahit oluyoruz.
Çalışıyoruz. Hı hı. Evet.
Business Channel Türk TV stüdyolarında ve İçgörü programında olmaktan nasıl bir duygu içindesiniz? Bir önce onu öğrenmek isterim.
Evet. Önce business'ta olmaktan da çok mutluyum. Çünkü ailem gibi burası. Artık arkadaşlarımız, kameraman arkadaşımız, yönetmenimiz, herkes bir aile gibi hissettiriyor. Sizinle olmak ayrıca çok güzel.
Sağ olun.
Sorularınızla bizi açıyorsunuz. O var olan bilgiyi çok daha rahat bir şekilde aktarıyoruz karşıya.
Kesinlikle. Sunuma katkı sağlayabilirsek ne mutlu.
Evet, tabii ki.
Aynı alanda olduğumuz için bir de program kendimizin, yayın kendimizin, sunuculuğu, yapımcılığı kaldı ki Business Channel Türk TV stüdyonun tüm çalışanları, başta Sertan Bey, Seyhan Hanım, İpek Hanım ve birçok Elif Hanım olsun, montaj ekibi olsun, biz bir aileyiz.
Olduğumuz için tabii. Konuya hakimsiniz. Evet. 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 Evet.
Çünkü bu aile içindeki bireyleriz. Hepimiz birbirimize bir katkı sunuyoruz. Su getiren olsun, çay veren olsun. Hepimiz bir aynı gemide olduğumuz için herkes bilgi birikiminde yerli mal haftası gibi.
Aynen. <chuckles> Aynen.
Yani biz ilişki uzmanlığı alanındaki bilgilerimizi aktarıyoruz. Çekenler de sevinçten bayılıyor.
Evet.
Önlem de alıyor.
Buradaki ilişkiler de çok güzel. Değil mi?
Kesinlikle. O da önemli.
İlişkiler de çok güzel. Çok güçlü ilişkiler var. O yüzden de çıkan iş de çok güzel oluyor. My Life de benim ailem. Orada çok şey öğreniyorum. Business'ta da bu çekimlerde, içgörüde benim için muhteşem bir okul oldu.
Okul oldu, evet.
Evet, çok güzel oldu. Her şey için teşekkürler.
Hayatın kendisi zaten bir okul ve biz burada gördüklerimizi seyircilerimize aktarıyoruz.
Evet. Evet.
Aktaramadıklarımız için de seyircilerimiz profesyonel yardım almak için My Life Psikolojik Danışma ve Koçluk Merkezi'ne Yüksel Hanım olsun, bizlere olsun müracaat edebilirler. En son kaldığımız nokta boşanma konusunu çocuklara nasıl anlatılmalıydı ve devam ediyoruz. Çocuklar duygusal olarak boşanma durumuna nasıl hazırlanabilirler?
Hı hı.
Neler yapılabilir?
Evet.
Hani lütfen benim sorduğumla kalmayın. Bu konuyu geniş ele alabilir. Aklınıza gelenleri, önemli noktaları arz edebilirsiniz. Kaldı ki ben de katkı sunarım. Buyurun.
Tamam.
Yani ne yazık ki tabii herkes, hiç kimse evlenirken boşanmak için evlenmiyor.
Ya
Bununla birlikte bazen ilişkiler yürümüyor ve maalesef bitebiliyor. Bu evlenmek kadar bitirmek de doğal bir süreç. O yüzden bu süreçte aslında boşanmayı işte çocuklara getirmeden, işte belki de evet, belki bir aile danışmanından destek aldılar fakat hala devam etmedi ve bitirmeye karar verdiler. Boşanma sürecinde de yine destek almaları çok önemli. Bir boşanma sonrası, boşanma süreci, yani o süreç zaten bir kriz ortamı.
boşanma sonrası da olabilir.
Çocuğa söylenmesi de bir kriz aslında.
Ve uzmanlık gerektiren bir konu.
Evet, uzmanlık gerektiren bir konu çünkü o anda kişiler zaten bireyler, eşler duygusal anlamda kötü durumdalar ve belki kızgınlıkla, belki öfkeyle daha sonra çocuğun hayatında problem olabilecek şeyleri de fark etmeden yapabilirler. O yüzden bir uzman desteğinde bunu paylaşmak, çocuğa aktarmak ve oradaki hasarı en aza indirmek çok önemli. Çünkü maalesef etkilenecekler.
Minimize etmek mümkün, evet.
Hepsi etkilenecek. Çocuk da en çok etkilenenlerden birisi olacak. Çünkü eşlerin kendi kararıyken bu, onların kararıyken çocuğun böyle bir kararı yok.
Çocuk acaba benden boşanıyorlar mı diye düşünüyor.
Tabii.
Ne yapacağız?
Evet, çocuk benden boşanıyorlar mı? O yüzden onlara anlatırken aynı ortamda annenin de babanın da bulunduğu, yan yana oldukları ortak söylemi öncelikle de kendi aralarında konuşmaları gerekiyor. Çocuğa aktarır tabii.
Yani aynı dili konuşmaları gerek.
Aynı dili konuşmaları gerekiyor. Aynı hikayeyi anlatmaları gerekiyor. Hikaye derken yani işte anan yaptı da <laughs> ayrıldık, baban yaptı da ayrıldık şeklinde bir durumla değil, ortak bir dille çocuğa basit, net, onun kafasındaki soruları cevaplayacak şekilde bir söylemle anlatılması gerekiyor. Daha sonrasında da çocuk profesyonel anlamda bir destek almalı bu süreçte. Burada yani çocuklar için hocam en önemli şey onun hayatındaki nasıl bir değişiklik olacağı. Tamam, siz boşanıyorsunuz ama hani ben ne olacağım?
Tabii. Ben ne yapacağım? Nerede? Evim olacak mı?
Evet.
Odam olacak mı?
Odam olacak mı?
Kimin yanında yaşayacağım?
Evet.
Bunun
Anneanneme gidecek miyim, babaanneme gidecek miyim, dedelerimle durumlarım işte. Ne olacak? Yani tamamen sistem değişecek.
ortada mı kalacağım?
Ortada mı kalacağım? O yüzden çocuk açısından gerçekten zorlu bir süreç.
Değil mi?
O yüzden bu dönemde çocuklara olabildiğince net olmak lazım. Açık yüreklilikle davranmak lazım. Çocuklardan bu anlamda hani çocuk Çocuk ne evliliği kurtaran ne de bozan taraf. İşte onlara benim yüzümden mi kavga ettiler? Mesela çocuklar en çok bu soruyu sorarlar.
Ya evet.
Benim yüzümden mi oldu? Bak ben burada bir hata yapmıştım. Acaba şimdi onlar o yüzden mi böyle oldular? Gibi sorular sorarlar. Asla bunu onlara yüklememek lazım. Ya da yürümeyen bir evliliği de işte çocuklar için bir aradayız. Sizin için bunca yıl bekledim gibi söylemle çocuklara asla ve asla bu duygusal yükü yüklememek lazım.
Bazı çiftler kavga ediyorlar.
Evet.
Baban yüzünden ayrılıyoruz. Ya da sen dersine çalışmadın o yüzden diye.
Aynen. Çok çok ağır şeyler bunlar.
Yani suçu üzerinden atmaya çalışıyorlar.
Travmatik. Hı hı.
Halbuki bilmiyorlar ki ikisine rağmen ve her şeye rağmen ayrılıyorlar. Halbuki ondan öncesinde bir iletişim danışmanlığı alsalardı, bir cinsel terapi alsalardı, bir çiftler arası uyum bu konuya buraya kadar getirmemeleri gerekiyordu.
Bu noktaya getirmeselerdi.
Biliyorsunuz biz ta yani flört döneminde bile, sevgililik döneminde bile check-up'larımız var.
Hı hı. Tabii. Tabii.
Bunlarla tehlikeyi bulup bilip kaliteyi hatta arttırmak mümkün.
Hı hı. Tabii.
Yani aslında mümkün ama bir şekilde böyle bir uzmana gelmeme endişesi ya da sürekli çağırırız ya da bir işe yaramaz endişesiyle gelmiyorlar. Ev yanıp kilip son anda geliyorlar.
Ya da son anda geliyorlar. Son anda geliyorlar.
Tamam.
İşte orada da tabii son anda bile kurtarabildiklerimiz oluyor. Olmayacak diye bir şey yok. Bununla birlikte nasıl ki hani tıpta bile hocam öyle değil mi? Tıpta bile koruyucu hekimlik diye bir şey var.
Kesinlikle.
Siz önce sağlıklı beslenmeye, ne bileyim hayatınızı sağlıklı bir şekilde yaşamaya dikkat edeceksiniz ki o doktorlarla çok işimiz olmasın. O son aşama.
Kesinlikle.
O yüzden bizler de öyleyiz. Doğru iletişimi kurmayı bizlerle beraber öğrendiğinizde, doğru dinlemeyi öğrendiğinizde daha mutlu, daha doyumlu bir hayat, daha doyumlu bir ilişki mümkün.
Tamam.
Biz ilişki koçluğu da veriyoruz. Evlilik öncesi partnerlere de yine aynı şekilde evliliğe hazırlıkla alakalı da verdiğimiz eğitimler var.
Profesyonel yardımlar var.
Tabii yardımlarımız var aynı zamanda. Ve birçok kişi bambaşka pencereden bakmaya başlıyor. Birbirlerini yeniden tanımaya başlıyorlar ve mutlu oluyorlar.
Kesinlikle. Değerli seyirciler, boşanma diyoruz ama dikkat ederseniz hemen altyapıyı kurmaya, boşanma olmaması için elimizden geleni sizlere arz etmeye çalışıyoruz.
Tabii.
Çünkü çok kişi birçok eğitim alıyor. Mühendislik eğitimi, matematik eğitimi, psikoloji eğitimi, birçok eğitim alıyor. Yani bir arabayı sürme eğitimi, bir pilot Her şeyin eğitimi var ama ilişkilerin eğitimi yok veya verilmiyor diyelim.
Hı hı. Her şeyin Eğitimi var.
Ama psikolojik danışma ve koçluk merkezinde bunların tamamı var.
Hı hı. Var. Hepsi mümkün.
Yani bir midemizi doyurmak için market market, kebapçı kebapçı geziyoruz da niye psikologlara gitmeyelim veya çift terapistlerinden yardım almayalım? O da ruhun, kalbin ve çiftin yeniden organize olması için, iletişim köprülerinin kurulması için, ben dilinin, sen dilinin öğrenilmesi için gerekiyor, çiftlerin uyumu için.
Hı hı.
Peki yani bütün bunları cevaplamışız aslında. Boşanma çocuğu nasıl etkiler?
Şöyle.
Boşanma çocuğa nasıl söylenir?
Hı hı.
Çocukların boşanma sürecinde sık sık sorduğu sorular nelerdir?
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan ilave etmek istediğiniz bir şey var mı?
Evet. Şimdi şöyle, boşanmada aslında çocuk nasıl etkilenir konusuna bir kere daha şuradan dönmek istiyorum. Aslında ebeveynler nasıl etkilenirse çocuk da aslında o şekilde. Yani siz olaya nasıl bir duygusal olarak yaklaşırsanız çocuk da bundan etkilenecektir. Eğer siz çocuğa evet şu anda bazı şeyler değişecek, doğru mu? Baban değişecek, annen de, yani baban başka bir yerde, annen başka bir yerde olacak. Bununla birlikte seni ikisi de sevmeye devam edecekler.
Tamam.
Hani bunu böyle hayatın sonuymuş gibi algılayan bir ebeveyn, bunu çok kötü algılayan bir ebeveyn aynı duyguyu çocuğuna da aktaracaktır. Yani kişiler burada kendi duygusal boşluklarıyla çocuğa da bunu aktarırlarsa çocuk da her zamankinden daha fazla etkilenecek.
Daha fazla.
Yani anne çok bunu problem haline getiriyorsa ya da baba bunu çok büyük bir problem haline getiriyorsa çocuk daha çok kaygılanacaktır durumdan. Ama evet, böyle bir şey yaşanmasını istemezdik. Bununla birlikte böyle bir şey oldu. Fakat biz hayatımıza ikimiz de bir şekilde devam edeceğiz ve yine hep beraber yine mutlu olacağız. Özel günlerde bir araya geleceğiz şeklinde. Makul bir şekilde çocuğa yaklaştığınız zaman çocuk zaten o duygu aktarımını alacağı için o da daha kolay çözecek bu travmayı. O yüzden çok önemli.
Yani boşanmaya siz nasıl bakıyorsanız çocuk da öyle bakacaktır.
Tutumlarımız çok önemli. Evet, çocuk da aynen öyle bakacak. O yüzden bizim tutumlarımız çok önemli.
Hatta çok büyük bir özen gerektiriyor. Sonra kuracağı evlilikleri de ona göre kuracak.
Tabii. Bir şekilde de siz oradaki o söylemlerinizle aslında çocuğun bilinçaltını da kodlamış olacaksınız.
Ya
Onun gelecek hayatıyla ilgili, kadına bakışıyla, erkeğe bakışıyla ilgili bir kodu oluşturacaksınız. O yüzden çok önemli. Ve çocuklar en çok hangi soruları soruyorlar? Diyorlar ki neden boşanıyorsunuz?
ne gerek var?
Ne gerek var?
Gül gibi geçinip gidiyorlar.
Evet.
Halbuki çocuk tartışmalara şahit olmadığı için, yeterince şahit olsa tartışıyorlar da o yüzden.
Hı hı. Hı hı.
Geçinemiyorlar da o yüzden diyecek.
Hı hı.
Ama çoğu şeyi gizleyen var. Bu da çok tehlikeli.
Bu da tehlikeli.
Hiç gizlemeyen de var. Sürekli ulu orta, sokakta, mahallede saç saça, baş başa kavga edenler var.
Çocuk yanında.
Bu da çocukta travmalara neden oluyor. Orta yolu nedir?
Orta yolu, yani mümkün olduğunca çiftin sorunlarını baş başayken çözmesi, oturup konuşarak çözmesi. Tamam, çocuklara da bir şekilde o sorun olduğu anlatılmalı ya da boşanma aşamasına gelmişse zaten oradaki hani bir günlük bir dava değildir boşanmak süreci.
Tamam. İşte çocuklar buna ufak ufak şahit olmalı ki kabul edebilsin.
Evet. Tabii, yani arada bir boş şey olduğu, artık eskisi gibi olunmadığı, çocuk da yani bir günde çocuğun hayatı böyle hiçbir şey yokmuş gibi toz pembe bir şeyken ya da baban işte bir yerlere gitti deyip öncelikle onu söylemeyip, çünkü siz çocuk umutlanıyor yani babasının dönmesini bekliyor. Siz ona ondan sonra bir anda başka bir şey söylediğin zaman güvenini de yıkmış oluyorsun aynı zamanda.
Tamam.
Ve çocuk başka neler diyor? Yani tekrar bir araya gelecek misiniz sorusunu soruyor.
Doğru.
Ve bu beklenti içerisinde oluyor. Eğer mesela 6 yaşındakiler, işte böyle ilkokul çağındakiler falan daha çok bekliyorlar onların bir araya gelmesini.
Evet.
Benim yüzümden mi boşanıyorlar sorusunu soruyor. Okulum değişecek mi?
Tamam.
Arkadaşlarım değişecek mi? Onları ne sıklıkla göreceğim gibi ya da fakir mi olacağız bundan sonra?
Tamam. Doğru.
Ya da tatilleri kimin yanında geçireceğim gibi.
Ya. Kesinlikle.
O yüzden çocuğun bu sorularına da makul ve gerçekçi yanıtlar vermek lazım.
Tabii.
O yüzden bunu böyle yaptığınız zaman bu travmayı en muhteşem şekilde, ne kadar muhteşem olabilirse çiftler o şekilde atlatabilirler. Boşanmadan sonra da hayat devam edecek. Sadece onlar artık karı koca olmayacaklar fakat senin annen ve baban olmaya devam edecekler.
Tamam. Peki bu velayet kavgalar oluyor. Mesela boşanmada karşı tarafın canını acıtmak için çocukları göstermem diyor. Çocukları vermem diyor. Bin bir entrika ve iftira, yalan, dolan uçuşuyor yani suçlamalar. Bunlar için gelenler oluyor mu? Veya oluyorsa ne gibi, olursa gelirlerse ne gibi katkıları olur?
Şöyle merkezimizde böyle bir örneğimiz var mesela. Anne çocuğu babaya vermekle alakalı bir sıkıntısı yok. Bununla birlikte çocukta daha böyle özel bir çocuk ve babaya gittiği zaman çok büyük bir baba daha alırken kapıda korkunç şeyler yaşıyor çocuk ve bir travma yaşıyor.
Evet.
Her seferinde bir travma yaşıyor ve hatta mahkeme kararıyla çocuğun babayla olan süreci kısıtlanma yoluna gidiliyor şu anda.
Tamam.
Bu çocuğumuza mesela biz merkezimizde oyun terapisi uyguluyoruz. Çünkü orada yaşamış olduğu o travmayı hem anneye ayrıca terapi uyguluyoruz. Çocuğa da o yaşamış olduğu o stresi gidermek için terapi uyguluyoruz. Oyun terapisi uyguluyoruz.
Anladım. Yani demek ki ayrılma kullanmamak lazım.
Çocukları kullanmamak lazım.
Velayet sorunları yaşıyorsanız, evlatlık sorunları yaşıyorsanız, işte baba uzak bir yere gitmişse, tutuklanmışsa, yani hayatında rutinin dışında herhangi bir şey olmuşsa, diyelim ki baba psikolojik olarak rahatsızlanmışsa, iflas etmişse, anne evi terk etmişse, aldatma olmuşsa, yani kısaca o toplumun en küçük yapı taşı olan, aşkla kurulmuş, sevgiyle kurulmuş ve sonra çocuklar doğurulmuş olan bir ortamda herhangi bir olumsuzluk durumunda veya kaliteyi arttırma durumunda profesyonel çocuk, aile, evlilik, ilişki danışmanlığı rahatlıkla alınabilir ve yeniden hayat organize edilebilir.
Kullanmamak lazım. Evet.
Çünkü televizyon çıkıyor, daha kalitelisi çıkınca hemen değiştiriyorlar. Veya iyi bir gömlek çıkıyor, hemen değiştir.
Evet.
Fular çıkıyor, değiştir. Ama duygusal
Dışımızdaki birçok şey için hocam,
birçok şey için maddi manevi birçok yatırım yapıyoruz.
evet, yatırım yapıyoruz fakat içimizdeki olaylar için, içimiz için, asıl gerçek varlığımız için hiçbir yatırım yapmıyoruz. Oysa ki çok pahalı aldığımız bir telefon bile işte ne kadar 2 yıl, 3 yıl gibi belki bir şekilde hizmet edecekken bu ben varlığı biz bir ömür boyunca bize lazımız.
Kesinlikle. Evet. Şimdi bakın benim içim güzel olduğu için şu kalem benim için dünyanın en güzel kalem. Çünkü bu programa şahitlik ediyor.
Hı hı.
Bu telefon diyelim dünyanın en güzel telefonu benim için.
Hı hı.
Belki son teknoloji değil ama işimi görüyor. Bu koltuklar, bu stüdyo. Ya kısaca biz psikolojik olarak güzel olursak her şey hemen hemen bize tebessüm eder, göz kırpar.
Hı hı. Hı hı.
Diğer türlü buralar altın kaplama olsa ne yazar? Ha, gönül ister elbette hem altın kaplama olsun hem gönlümüz. Ama önce ruhen ve zihnen mutlu olmak, huzurlu olmak, işte dengede olmak gerekiyor.
Evet. Dengede olmak. Evet. Dengede olmadığınız zaman altın koltuğa bile otursanız aslında böyle şey gibi duruyorsunuz. Yani çok da huzurlu durmuyorsunuz.
Eğreti.
Eğreti duruyorsunuz. O yüzden bu anlamda da çocuklar konusunda da anlatırken yani onların da hayatı olduğunu, boşanmanın onları da çok etkileyen bir durum olduğunu unutmamamız gerekiyor. Yani çiftler ne yazık ki boşanırken o üçüncü bireyi, ferdi, çok önemli olan kişiyi unutuyorlar.
Kesinlikle.
Ve onun üzerinden saldırmalar. Yani bir zaman boşanma bittiyse affetmek, yolun açık olsun diyebilmek çok önemli.
Efendice ayrılabilmek.
Evet, madem bittiyse, bu iş bu noktaya geldiyse bitirebilmek, içte de bitirebilmek çok önemli. Ama siz istediğiniz kadar boşanın ama kafada bitiremediyseniz, gönlünüzde hala kin ve öfke biriktiriyorsanız hem kendinize hem yavrunuza, diğer tarafa ne kadar, hani tabii oraya da zarar verebilirsiniz ama en çok zararı yine kendinize ve çocuğunuza vereceksiniz.
Kesinlikle.
O yüzden bu süreçte destek almak, bir uzmana başvurmak, hayatınızı daha mutlu ve kaliteli yaşamak adına bu yola girmek çok önemli.
Evet.
Evet.
Gerçekten Dünya Sağlık Örgütü hemen hemen her programda bahsediyordum. Bugün bahsedememiştik 4-5 çekimimizde. Ama 65'e kadar genciz.
Evet.
Ve birçok şey için daha güzellikler yapılabilir. Geçmişi de değiştiremeyeceğiz.
Evet.
Ancak güzelliklerini alıp taşındık, bugüne geldik. Şu anda yayındayız. Ayrılanlar olabilir, aldatılanlar olabilir, işte boşananlar olabilir, yeni bir yuva kuruyor olanlar olabilir. Geçmişteki o kötü hatıralardan arınamamış olabiliriz veya birini bitirememiş olabiliriz.
Hı hı.
Mutlaka hızla profesyonel yardım alarak yeni bir partner, yeni bir yaşam, yeni bir kariyer, bir işten çıkarılmış olabiliriz, zulme uğramış olabiliriz.
Evet. Hı hı.
Ülkede soğan, patates fiyatları uçmuş olabilir. Ama psikolojik bir göz, bir dürbün, bir güzel bir yaklaşım.
Başka bir bakış açısından bakmak, yani orada.
Mesela ben dün Twitter'da dedim ki patates yerine ne yiyebiliriz? Daha ekonomik.
Hı.
Çünkü sürekli patates yiyince şekerim <laughs> artıyor, yani yükseliyor diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Yani başka yiyecek yok mu? Biz bu kadar fakir miyiz? Yani anlatabildim mi?
Evet, nişasta zaten patates yani sonuçta.
Onun yerine konulabilecek bir şey vardır muhakkak. Kaldı ki biz Anadolu insanıyız. Onu tez elden üretmek mümkün. Bakın Anadolu'nun birçok şehrinde dolu yağdı. Tarlalar, bağlar, bahçeler duman olmuş olabilir. Hemen bir profesör arkadaşım aklıma geldi. Yani Necdet Bey. Türkmenistan'da tanışmıştım onunla. Cumhurbaşkanı'nın ziraat danışmanıydı. O belki bir yeni bir açılım yapabilir, yeni seralar, yeni şeyler geliştirebilir. Hayatımızda yeniliğin zamanı geldi. Yeniliğin zamanı geldi. Ne gelirse gelsin. Başımıza boşanma da gelse, depresyon da gelse, kafamıza dolu yağsa da mutlaka bir çözümü var.
Hı hı. İleriye bakmak lazım.
Profesyonel bakışta ileriye bakmak lazım.
Evet. Yani o biten evliliği yeni başlayan hayatınız için aslında bir fırsata çevirmek lazım. Ben bu birlikteliğimde neler yaşadım? Neler oldu da bu noktalara geldim?
Ya. Ha, tabii.
Deyip kendini yeni hayatında artık o eski hataları yapmamak lazım.
Şimdi biten ilişkilerde doğru diyorsunuz.
Ve oraya teşekkür etmek lazım.
Yani evet, doğru diyorsunuz. Yani biten ilişkinin otopsi raporu çıkarsa hakikaten her iki tarafında teknik hatalarını bilir, aynı hataları yapmaz.
Hı hı. Hı hı. Tabii, aynı şeyi yapmazsın o zaman. Hı hı.
Aslında programın başında da bu konu üzerinde birlikte çok durduk.
Neler yapmaması gerektiğine değil, neler istemediklerine değil de neler istediklerine yeni sayfada çocuğunla olsun, yalnız olsun.
Hı hı.
Bu sözlülük döneminde de bitmiş olabilir, nişanlılık döneminde de bitmiş olabilir, çocuksuz bir evlilikten de bitmiş olabilir, çocuklu evlilikten de boşanma veya ayrılıklar olabilir, aldatmadan da dolayı olabilir.
Evet. Hı hı.
Ama hemen hemen her şeyin bir çözümü var.
Evet.
Yani hani ölümden başka her şeyin çaresi var ya da olacak.
Yani hayat devam ediyor. Yani bir sayfayı gerçekten kapatıp yeni bir sayfaya başlayabilmek lazım.
Evet. O zaman bu programı kapatalım. Yeni bir programa başlayalım diyorum değerli seyirciler. Bir sonraki programımızda neler var? Evlilik nedir? Mutlu bir evliliğin sırları nelerdir? Evlilikte doğru iletişimin önemi nedir?
Hı hı.
Çift terapisi ve cinsel terapi uygulamalarınız neler? Onları konuşalım.
Hı hı.
Bilinçaltı evliliğimizi nasıl etkiliyor? Kısaca biraz siz de ustalaşın değerli seyirciler. Biz bu bilgileri inanın ekmek su gibi biliyoruz. Ekmek su gibi ihtiyaç olduğunda inanıyoruz. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın, İçgörü programında kalın. Bizlerle kalın. Sevgiler, selamlar, saygılar olsun.
My Life Danışmanlık, Ekrem Çulfa ile Yeni Bir Yaşam, Yeni Bir Kariyer programını sundu.